Konya'da yaşayan Hasan Hüseyin Kahriman kış günlerinde yiyecek arayan kuşlar için kendince bir şeyler yapmak istedi ve ormanlık alanda gezip ağaçların kuruyan dallarına elma takmaya başladı. Rengarenk elmaları metrelerce uzaktan fark eden kuşlar şimdi dondurucu soğuklarda bile kolayca karınlarını doyurabiliyor.
Açlıktan ölüyorlar. Ve düşündüm. Ben bunların açlığını nasıl telafi edebilirim? Doğaya ve kuşlara nasıl yardımcı olabilirim?
Ne kar ne de dondurucu soğuk doğa ve hayvan sevgisinin önüne geçebildi. Kuşlar soğukta aç kalmasın diye işte bu çözümü buldu.
500 metrede bu renkli elmaları gördüğü zaman gelir ve burada bunu yerler.
Konya'da yaşayan Hasan Hüseyin Kahriman soğuk kış günlerinde aç hayvanlar için ilginç bir çözüm buldu.
Bulduğum dedim çözüm doğal olması lazım. Nasıl yapabilirim? Kışın böyle renkli elmalar kuşların çok aşırı dikkatini çeker.
Kahriman yem arayan kuşlar için ağaçların kuruyan dallarına rengarenk elmalar taktı.
Hayvanlar bunu ne zaman yer? Her zaman yemezler zaten. Kışın en fazla 3 gün 5 gün. Bu dar zamanda ondan sonra siz bunu taksanız da bu kuşu buraya getiremezsiniz.
Elmaları metrelerce uzaktan fark eden kuşlar Hasan Hüseyin Kahriman sayesinde şimdi kış günlerinde karınlarını kolayca doyurabiliyor.
Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü hayat paylaşmakla güzeldir.